Milyonlarca çalışanın gelirini, işverenin maliyetini ve genel fiyat dengesini etkileyecek iki bin yirmi altı asgari ücret pazarlığı önümüzdeki hafta resmen başlayacak. Net yirmi iki bin yüz dört T L, brüt yirmi altı bin beş T L olan mevcut asgari ücret için masada yüzde otuz, otuz beş ve kırk zam senaryoları öne çıkarken kulislerde konuşulan hesaplamalar büyük ölçüde şekillendi. Aralık ayının ilk günlerinde toplanacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu hem gerçekleşen hem de hedeflenen enflasyon verilerini değerlendirecek. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, çalışanlarımızın refahını koruyan, işverenin üretim ve istihdam gücünü gözeten optimal bir seviye çıkacağına inanıyorum diyerek sürecin çerçevesini çizdi.
Bu kadar çok üyesi bulunan ve aynı zamanda üyelerin yaklaşık yarısının kadınların oluşturduğu hiçbir sivil toplum örgütü bulunmamaktadır. Bu da sizlerin başarısıdır.
Yeni yıl maaşı yalnızca asgari ücretliyi değil, tüm çalışanların gelir vergisi istisnasını, brüt maaşların net karşılığını ve işverene düşen maliyetleri de değiştirecek. Ekonomistler belirlenecek rakamın domino etkisi yaratarak geniş bir yelpazede fiyat ve maliyet dengesini yeniden şekillendireceğini vurguluyor.